Merhabalar değerli dostlar. Ben gazeteci, yazar, araştırmacı Gezgin Nuri Ozmut. İzmir Kemeraltı'nda Halk Aşıkları Derneği'ndeyim. Merhabalar hocam.
Ben Aşık Celal Hoca. Adım Celal Bulut. Kendim emekli öğretmenim. yirmi üç sene bu İzmir Halk Aşıkları Derneği'nin başkanlığını yaptım. yirmi üç seneden sonra yerimi işte İskender'le diğer bir arkadaşlara bıraktım. Onlar da bu değer, artık bu kültürü, bu geleneği yürütüyorlar. Ben de yine de tabii ki bu saz söz bizde olduğu müddetçe hayli devam ediyoruz. Bu gelenek bildiğiniz gibi yani bir, burası bir okuldur. Nice öğrencilerimiz, üniversitede gençlerimiz bize uğruyorlar. Bizim tezlerimizi yapıyorlar. Benim üniversitelerde on yedi on sekiz tezim yapılmış. Tabii ki bu yirmi üç yılın içerisinde. İzmir'de yüz yetmişe yakın konser yaptım. yüz yetmişe yakın konser yaptım. iki yüze yakın okul gezdik.
Evet hocam.
iki yüze. Tabii bu yirmi üç yıl içerisinde. Çeşitli bu etkinlikler yaptık ve yerimi arkadaşlara bıraktık. E, üç bin tane şiirim var. Kasetler, C D'ler, çok diyarı gurbeti gezdim. Çok gittik. Efendim, e, konserlere katıldık. Söyleşilere katıldık. E, üniversitelere gittik. Öğrencilerle tanıştık. Öğrencilerle bu halk kültürü, bu geleneği genç kuşaklarımıza aktarıyoruz ve aktarmaya da devam ediyoruz.
Evet hocam. Atalarını, dedelerini gençler örnek alsın istiyorsunuz.
Tabii ki bu aşıklık geleneği on dokuzuncu yüzyıldan birçok aşıklar, ozanlara yetişmiş. yirminci yüzyıla geldik. yirminci yüzyılın başlarında bu gelenek daha da büyüdü. Eskiden meddahlar vardı. Meddahların yerine sazlar aldılar. yirminci asırda Kars'ta, İran'da, Sivas'ta ve ta bize intikal eden bugüne kadar büyük ozanlarımız Murat Çobanoğlu, Reyhani Giller, Şeref Taşovalar, nice o grup yirminci asrın büyük ozanlarıydı. Fakat bizim devrettiğimizde biz de bu kültürü, bu geleneği yeni de bizden sonra gelen genç kuşaklara aktarmak için elimizden geleni yapıyoruz. Başka da bir şey?
Evet hocam.
Evet.
Ee, buyurun çalın hocam isterseniz.
Şimdi evet bir tane de tabii ki diyeceksiniz bir tane de çal. Ondan sonra da İskender'le bir atışma.
Yapalım diyorsunuz.
Şimdi lokantaya gitseniz lokantanın ikramı bir çorba olur. Kahveye giderseniz kahvecinin ikramı ne olur? Bir bardak çay olur.
Evet.
E, Aşıklar Derneği'ne geldiniz, bizim ikramımız da sazdır.
Evet hocam, ne güzel.
Evet. Peki bir tane de ben okuyayım, ondan sonra bir atışma yapalım. O örneği de olsun sizlere.
Tamam hocam.
Helal aldım, helal sattım pazarda, böyle bir ticarette karım var benim. Helal aldım, helal sattım pazarda, böyle ticarette karım var benim. Eli güzelimde bir fayda olmaz, benim evde ihtiyarım var benim, var benim, var benim, var benim. Benim evde ihtiyarım var benim, var benim, var benim. Boşuna geçiyor ömrüm çağları, sıra sıra dumanlıdır dağları. Ağızmanın en güzel olur bağları, içinde ayvası narım var benim, var benim, var benim. İçinde ayvası narım var benim, var benim, var benim. Sevdiğim sılada düştü yadıma, eremedim kardeş ben bu feryadıma. Celal Hoca derler benim adıma, İnsanlar içinde yerim var benim, var benim, var benim. Celal Hoca derler benim adıma, İnsanlar içinde yerim var benim, var benim, var benim, dost benim. Evet. Şimdi de bir atışma örneğini gösterelim.
Evet hocam.
Öyle mi?
Evet hocam, buyurun. Tabii tabii buyurun.
Evet İskender, Nuri Hoca'yı da alacağız.
Evet hocam.
Evet. Nuri Hoca'yı da alacağız.
Buyurun, ben söyleyeyim. Bir iki tane de ben söyleyeyim.
Evet hocam.
Evet.
Evet hocam, bir ayak açıyorum.
Evet.
Sen de peşimden geliyorsun.
Evet. Gelin.
Müsaaden var değil mi?
Tabii, ne demek?
Aldın sazı çalıyorsun, teline kurban olurum. Senin muhabbeten doydum, diline kurban olurum. Senin muhabbeten doydum, diline kurban olurum.
Şimdi atışmada tabii ki bizi izleyenler olur illaki de bu bir atışma örneği, doğaçlama yalnız. Şimdi Aşık İskender bir doğaçlamada bir ayak, kafiye diyorlar biz buna. Aşıklık geleneğinde kafiye, uyak, bu üniversite öğrencileri bunları hepsini bilirler. Bir uyak açtı. Tabii bu doğaçlama. Diğer bir adı irticale. İrticalen söyledi. Evet. Ne güzel de söz söyledin, halına kurban olduğum. Beraber çıktık meydana, yoluna kurban olduğum. Beraber çıktık meydana, yoluna kurban olduğum.
Tad olursa bakışımdan, bir dost oturur karşımdan. Fidan gibi bakar karşımdan, dalına kurban olurum. Fidan misali karşımdan, dalına kurban olurum.
Koyunları hep sağlarsın, bülbül gibi sen ağlarsın. Neden boşuna ağlarsın, seline kurban olduğum. Boş boşuna gel ağlama, seline kurban olduğum.
İskender dünya fani, alır götürür bu canı. Bayrağım şehidin kanı, alına kurban olurum. Bayrağım şehidin kanı, alına kurban olurum.
Celal Hoca yası gibi, yanık bağrım pası gibi, Kerem ile ası gibi, külüne kurban olduğum. Kerem ile ası gibi, gülüm gülüm benim gülüm, külüne kurban olduğum.
Teşekkür ederim hocam size. Size de teşekkür ederim hocam.
Ne demek?
Sağ ol, sağ ol.
Sağ olun. Siz kendinizi e, tekrar tanıtınız hocam.
Peki.
İzmir Halk Aşıklar Derneği'nde Başkan Yardımcısı Aşık İskender Yıldırım.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere.